Güneydoğu Türkiye'nin kalbinde yer alan Adıyaman, tarihin fısıltılarının antik kalıntılar arasında yankılandığı ve Anadolu ruhunu yaşatan bir şehirdir. Kültürel bir kavşak noktasında bulunan Adıyaman, uzun zamandır Doğu ile Batı arasında bir köprü görevi görmüştür. Bu miras, şehrin dokusuna işlemiş ve farklı nüfusunda, mimari harikalarında ve nesilden nesile aktarılan büyüleyici hikayelerinde açıkça görülmektedir. Adıyaman'ın tarihi, kökleri Hititler, Asurlar ve Persler gibi büyük imparatorluklara kadar uzanan binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Bu zengin medeniyetler mozaiği, bölge üzerinde silinmez bir iz bırakarak kimliğini şekillendirmiş ve ona benzersiz bir kültürel karışım kazandırmıştır. Nemrut Dağı'nın görkemli yükseklerinden Fırat Nehri'nin verimli ovalarına kadar Adıyaman'ın coğrafyası, kalıcı mirasının bir kanıtıdır. Bugün Adıyaman, antik harikalar ile modern özlemlerin canlı bir örgüsü olarak varlığını sürdürmektedir. Gezginleri gizli hazinelerini keşfetmeye, zengin kültürünün tadını çıkarmaya ve insanların sıcaklığını deneyimlemeye davet ediyor. İster hareketli pazarlarda dolaşın, ister antik anıtların gölgesinde durun, geçmiş ile günümüzün mükemmel bir uyum içinde bir arada var olduğu Adıyaman'da tarihin ağırlığını hissetmemek elde değil. Çevresindeki manzaraya hakim olan Nemrut Dağı, sadece coğrafi bir dönüm noktası değil, aynı zamanda Adıyaman'ın tarihi öneminin de bir sembolüdür. Bu UNESCO Dünya Mirası alanı, Kommagene Kralı Kıntı Antiochus Theos'un nefes kesen tümülüsüne ev sahipliği yapmaktadır ve geçmiş bir dönemin ihtirasının ve sanatının bir kanıtıdır. Kireç taşından oyulmuş ve geniş manzaraya bakan devasa tanrı ve kral heykelleri hayranlık uyandırıcıdır. Esrarengiz ifadeleriyle bu yıpranmış figürler, 2000 yıldan uzun bir süredir sessizce zamanın geçişine tanıklık etmişlerdir. İnsan hırsının gücünün ve imparatorlukların gelip geçici doğasının dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak duruyorlar. Alanın incelikli işçiliği ve büyüklüğü, arkeologları ve tarihçileri büyülemeye devam ederek Kommagene medeniyetinin inançlarına ve uygulamalarına bir bakış sunmaktadır. Nemrut Dağı'nı ziyaret etmek, başka hiçbir şeye benzemeyen bir deneyimdir. Güneş doğup battığında, dağın tepesine uzun gölgeler düşürdüğünde, heykeller canlanıyor gibi görünüyor, yüzleri altın ve kırmızı tonlarında aydınlanıyor. Dağın zirvesinin sessizliği, sadece antik taşların arasından ıslık çalan rüzgar tarafından bozulur ve derin bir dinginlik ve hayranlık atmosferi yaratır.
Turizm tarihi mekanlarının etrafında gelişirken, Adıyaman'ın ekonomisi çok çeşitli sektörlerde gelişmektedir. Bölge, verimli topraklarının bol miktarda fıstık, zeytin ve üzüm hasadı ürettiği Türkiye'nin tarımsal üretimine önemli bir katkıda bulunmaktadır. Bu tarımsal bolluk sadece yerel nüfusu beslemekle kalmıyor, aynı zamanda Adıyaman'ı ülkenin geri kalanına ve ötesine bağlayan canlı bir ticaret ağına da güç veriyor. Ayrıca dünyanın en büyük hidroelektrik barajlarından biri olan Atatürk Barajı, Türkiye'nin elektriğinin önemli bir bölümünü üretmek için Fırat Nehri'nin gücünden yararlanmaktadır. Bu iddialı mühendislik harikası sadece temiz enerji sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kurak toprakları verimli tarlalara dönüştürerek sulamada da hayati bir rol oynuyor. Baraj, Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınmaya olan bağlılığının ve yenilenebilir enerjide bölgesel bir lider olarak potansiyelinin bir kanıtıdır. Son yıllarda petrol rezervlerinin keşfi de Adıyaman'ın ekonomik potansiyeline katkıda bulunarak yatırım çekmiş ve büyüme ve gelişme için yeni fırsatlar yaratmıştır. Şehir ekonomik tabanını çeşitlendirmeye devam ederken, zengin kültürel mirasının ön planda kalmasını sağlayarak ilerleme ile koruma arasında bir denge kurmaya çalışmaktadır. Dördüncü bölüm, Zıtlıklar Ülkesi, İklim ve Coğrafya. Adıyaman'ın coğrafyası, Anadolu'nun ham güzelliğinin bir kanıtıdır. Binlerce yıllık rüzgar ve yağmurla oyulmuş engebeli dağlar, Fırat Nehri'nin can damarıyla beslenen verimli vadilere yol açar. Bu coğrafi çeşitlilik, bölgenin iklimine de yansımış olup, ovaların kavurucu yazlarından yaylaların serin ve ferahlatıcı havasına kadar değişmektedir. Bölge, sıcaklıkların genellikle 40 santigrat dereceyi veya 104 Fahrenheit'i aştığı sıcak kurak yazlar yaşar. Bu sıcaklık, gündüz güneşinden sonra rahatlama sağlayarak serin gecelerle dengelenir. Öte yandan kışlar, özellikle yüksek kesimleri bozulmamış bir beyaz örtüyle kaplayan, ara sıra yağan kar yağışıyla şaşırtıcı derecede soğuk geçebilir. Mevsimler arasındaki bu keskin zıtlık, Adıyaman'ın eşsiz cazibesine katkıda bulunarak ziyaretçilere doğanın güzelliğinin tüm yelpazesini deneyimleme şansı sunuyor. Değişen mevsimler aynı zamanda Adıyaman'da yaşam ritmini de belirler. İlkbahar, kır çiçekleri yamaçları halı gibi örttüğünde ve meyve ağaçları çiçek açtığında beraberinde bir renk patlaması getirir. Sonbahar, yapraklar döndükçe manzarayı altın ve kızıl tonlarına boyar ve hasat festivalleri ve kutlamaları için resim gibi bir fon oluşturur.
5. Bölüm: Huzur ve bolluk, güvenlik ve kaynaklar. Genellikle huzursuzlukla anılan bir bölgede yer almasına rağmen Adıyaman, barış ve huzur dolu bir yer olarak ün yapmıştır. Şehir, düşük suç oranıyla ziyaretçiler için güvenli ve misafirperver bir destinasyondur. Yerel halkın sıcaklığı ve misafirperverliği bu güvenlik duygusuna daha da katkıda bulunarak gelenleri ilk andan itibaren evlerinde hissettiriyor. Bu kurak bölgede değerli bir kaynak olan su, Fırat Nehri ve coğrafyaya dağılmış çok sayıda kaynak sayesinde Adıyaman'da bol miktarda bulunur. Bu bolluk sadece bölgenin tarımsal faaliyetlerini sürdürmekle kalmıyor, aynı zamanda nehir kıyıları ve çevre dağlarda bulunan yemyeşil bitki örtüsüne ve canlı ekosistemlere de katkıda bulunuyor. Adıyaman halkı, şehirlerinin güvenliği ve huzuruyla gurur duymakta ve bunu yüksek yaşam kalitelerinin önemli bir faktörü ve turizm için önemli bir cazibe merkezi olarak kabul etmektedir. Bu huzurlu atmosfer, ziyaretçilerin kendilerini bölgenin zengin tarihi ve kültürüne tamamen kaptırmalarına, antik kalıntıları keşfetmelerine ve herhangi bir endişe duymadan yerel atmosferi içinize çekmelerine olanak tanır.